Derbinin iddia oranları, tabii derbi skorlarını da alacağız yorumcularımızdan. Bir iddia oranları gelsin.
Ne o?
Arkasından hakem Fırat Aydınus'u konuşacağız.
Aa.
bir doksan sekiz Beşiktaş, iki elli beş Galatasaray. İsterseniz derbiyle ilgili
Çok mantıklı. Çok mantıklı. Belki bu bir doksan sekiz, bir doksan olup Galatasaray iki seksenlere çıkabilirdi. Belki ama normal, mantıklı yani. Mantıklı bir şey, e, oran.
Ama hocam şimdi Avrupa'daki şeylere bakarsan, Avrupa'daki performanslara bakarsan, mesela Avrupalı birine bunu söylesen o ne der ya? Galatasaray gayet başarılı.
Galatasaray'a bak ya.
Lazio'yu, Moskova'yı yeniyor.
Avrupa'da farklı değil mi Galatasaray ya?
Evet abi.
Hakikaten Avrupa takımı hakikaten.
Abi yani şu an bir Avrupalı yorumcuya sorsan, ben de Sinan abi.
Hakikaten Galatasaray Avrupa takımı. Vallahi ya aynen Fatih Hoca'ya söyle, söylemiştim ya, dedim ya hocam dedim.
O, o dediğime ben referans yaptım son konuşmada.
Hocam dedi oyna, karşındaki de oynamayı biliyor dedi.
Evet, evet, aynen,
Ne
derbi anketini
aynen, aynen.
yapacağını biliyor dedi.
verelim.
Yarın
Analizimi söyleyeyim mi?
Bak Sezgin
Beşiktaş da biliyor ama oynayacak
Yarın gece
Gelmez'le hocam, Sezgin Gelmez'le
yani bakalım yarın.
Dur abi
Ne?
yaptığımız YouTube yayınında,
ters mers olur dur Apo ya. <laughs> Ters
Evet
Sezgin Gelmez'le
mers olur.
tamam.
yaptığımız YouTube yayınında ben bir dakika.
Ters mers olur.
Niye?
Ya Rasim sen bir sussana biraz, dursana
Sezgin Gelmez'le yaptığım YouTube yayınında. Dur bak, ben heyecanlıyım.
Durmuyor ya hakikaten.
He.
Ey Galatasaraylı oyuncular, Avrupa takımıdır Beşiktaş. Avrupa gibi oynayın. Avrupa.
Aferin bravo. Avrupa.
Beşiktaş bir Avrupa takımıdır. Moskova'yı yendiğiniz gibi, Lazio'yu yendiğiniz gibi çıkın.
Şimdi dur. Dur.
Dolmabahçe'de yenin.
Ses.
Arada ilk on birleri alalım. İlk on birler belli olmuş.
Sürpriz mi?
Ertan hemen bize, Ertan Süzgün,
Evet.
Sen
Hediye, hediye mi gönderecek anlamadım
Beşiktaş'ın on birini söyler misin?
sen, sen bugün programdan sonra Fırat'ın kaldığı otele de gidersin artık yani.
ben.
Evde kalıyor.
Dur bakalım ne sürpriz
Aynen o.
He?
geliyor.
Evde kalıyordur ya.
Evet
Evde mi?
Evet.
Ertan, seni dinliyoruz.
Gel biz evi bastıydı ki biz.
İyi geceler Onur Yıldız. İyi programlar diliyorum.
Oo. İyi.
Beşiktaş bugünkü son idmanla artık derbi için dış dünyaya kapılarını kapadı. Yarınki maçta maçın muhtemel on biri şu şekilde olacak. Kalede Ersin Destanoğlu olacak Beşiktaş'ta. Sağ bekte Rozier. Sol bekte bir sürpriz var. Umut Meraş sürprizi. N'Sakala kadroya alınmadı. Hoca tercihini Umut Meraş'tan yana kullandı. Stoper'de yine bir sürpriz diyebiliriz. Yerli kuralından dolayı Necip Uysal Vida ikilisini göreceğiz. Sergen Hoca üçlüyü bozmadı. Ortalanda Josef, Pjanic, Alex Teixeira üçlüsü olacak. Sol tarafta Larin, sağ tarafta Ghezzal ve forvette ise Batshuayi görev yapacak. Sakatlar da var Beşiktaş'ta. Atiba, N'Sakala, Gökhan Töre, N'Koudou ve Mehmet Topal derbi karşılaşmasının kamp kadrosunda yer almıyor. Bir bilgi daha vereyim. Beşiktaş bazı derbi maçlarda ek prim uygulaması yapıyordu ama bu maça ek prim vermeme kararı aldı yönetim. E, oyuncular standart diğer maçlarda olduğu gibi standart prim alacak.
Teşekkür ediyorum Ertan. Ee, ve
Ertan'cığım Red Light District'te sana sevgiler, selamlar.
<laughs> ya dur. Şimdi Ertan,
Red Light'çı Ertan bu.
Ertan'a teşekkür ediyorum. Hemen Sezgin abiyi alalım. Yoksa Rasim işi başka yerlere götürüyor.
Oo, Sezgin Gelmez efsanesi.
Sezgin Gelmez hattımızda mı?
Onur Yıldız, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Hemen on bir ile başlayayım ben de lafı uzatmadan.
Evet, hemen on bir alalım.
Muslera, Mus-, Muslera bildiğimiz gibi her zaman için kalede. Yedlin, Nelson, Marco, Anholt, e, defans dörtlüsü. Taylan, Berkan, Cicaldau, Morutan, Kerem ve e, forvette de Muhammed e, şeklinde Galatasaray'ın bu karşılaşmaya çıkması bekleniyor. Yalnız Fatih Hoca'nın e, iki gözdesi var. Biri Babel, birisi Halil. E, her an e, bu on biri zorlayabilecek, oraya e, gelebilecek sürpriz isimler onlarda. Çok kısa bir iki not daha vermek istiyorum. Bugün Galatasaray son antrenmanını e, Nef Stadı'nda, yeni adıyla Nef Stadı'nda e, taraftara basına açık olarak yaptı. Oldukça e, neşeli bir çalışmaydı. Özellikle sonlardaki şut çalışmasında e, Diagne ile diğer futbolcularla Fatih Terim oldukça e, şakalaştılar. Galatasaray kamp yapmıyor. E, futbolcular maçtan sonra evlerine gittiler. Yarın e, bir sabah kahvaltısıyla birlikte e, Florya'da toplanacak takım. E, bu arada yönetim tam kadro olarak yarın maçtan önce e, statta buluşacak ve topluca e, maça gidecekler, Vodafone'a gidecekler. Galatasaray'da galibiyet primi yaklaşık iki buçuk milyon lira ve bu rakamın daha da artması bekleniyor galibiyet e, halinde. E, başkanın da e, ilk derbisi olacak, cezası bitiyor. E, uzun bir aradan sonra e, maça gidecek Burak Elmas. Daha önce Trabzon'a gitmişti bildiğiniz gibi ama cezalıydı. Sadece takıma e, destek olmak amacıyla oradaydı. E, uzun bir aradan sonra hem maçta olacak hem de Burak Elmas ilk e, derbisine çıkacak, Vodafone'da seyredecek.
Sezgin Gelmez'e ve Ertan Süzgün'e teşekkür ediyoruz.
Ya. Sevgili Onur yalnız ben...
Şimdi geçelim skor
Tek bir şey
Çok basit.
tahminlerine.
söyleyeyim.
Söyleyebilir miyim?
Yalnız Onurcuğum.
Skoru.
Ahmet Çakar'ın içine doğdu, bekletmeyelim.
Ne içine ya?
Dört ihtimalden biri olacak.
Evet hocam.
iki sıfır Beşiktaş, üç sıfır Beşiktaş, dört sıfır Beşiktaş, beş sıfır Beşiktaş.
Yo! Yo! Burada tezgah kurulmuş, yeter artık.
Cidden mi?
altı bile olabilir.
Yeter artık, tezgah kurulmuş. Biri Fırat Aydınus'u bağlıyor. Biri psikolojiyi bağlıyor. Ahmet Çakar, Sinan Engin cuntasıyla karşı karşıyayız burada.
Tek.
Biri psikolojiyi bozuyor. Üç olabilir, dört, öbürü diyor Fırat kardeşim, Fırat'ım doğum günün kutlu olsun.
Ama ben öyle bir üç olabilir demiyorum. Dört ihtimal. iki sıfır, müsaade eder misin? iki sıfır Beşiktaş.
Bu ne ya?
üç sıfır Beşiktaş, dört sıfır Beşiktaş, beş sıfır Beşiktaş.
beş sıfır, sekiz sıfır ver bir de kaleci Yaşar bağlansın.
Yarın akşam, yarın akşam tarih de yazılabilir.
Bu ne ya?
altı yedi falan da olabilir.
Kaleci Yaşar bağlan.
O, hakikaten mi hocam?
Bu ne ya?
Hocam sen ne diyorsun? Galatasaray'ı sen ne, ne takımı
Allah
Ya bu ne diyor ya?
zannediyorsun?
Allah, ben fikrimi söyledim.
Git Allah'ını seversen.
Allah Allah.
Yuh! Ya ne diyor bu ya?
Beşiktaş kazanır.
Sinan Engin diyor ki Beşiktaş kazanır. Skor var mı Sinan
Ne skor söyle,
Galatasaray.
abi?
skor, skor.
Skor iki bir diyeyim, ne diyeyim.
Ben de tam aksine iki bir Galatasaray diyorum.
iki bir.
Ama Burak Elmas Başkan'dan tek şey rica ediyorum. Allah aşkına sistem, mistem, kurumsal kimlik gibi Türkiye gibi bir Orta Doğu ülkesinde geçersiz sözler söyleme.
Ben kaçtım.
Evet.
Yabancı hakemi getirin. Al, ne? Bir dakika kaldır şunu.
Bu ne abi ya?
Dedi ama dedi.
Bu tamamen
Hadi Rasim ya.
Dedi.
psikolojiyi bozmak için. Sinan abi şu yazılır mı?
Ya boş ver, takma kafana ya.
Olur mu abi? Bu nasıl bir şey ya? Ben tersi, tersini söylese sen şaşırt çıldırırsın.
Bak, bak bir dakika. Beşiktaş Galatasaray altı sıfır yenebilir demeyin. Şimdi bak, şimdi bak bu yapmasınlar bunu. iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır. Şunu diyebilirsiniz. Beşiktaş Galatasaray'ı farklı yenecek.
Vallahi sen Galatasaray altı sıfır yeniyor deseydi Sinan abi kalkıp gitmişti.
Farklı dedi. Ağzından çıktı. Peki
Kalkıp gitmişti.
Pek fark etmez, koyun.
Onun da işine geliyor. Apo abi haksız mıyım?
Sinan Engin diyor ki iki bir Beşiktaş.
Ha, çok haklısın.
Rasim diyor ki bir iki Galatasaray.
iki bir Galatasaray. bir iki. bir iki Galatasaray alacak. bir iki.
Ve Abdülkerim Durmaz ne diyor?
Objektif yorumcu.
Tek farklı biri yenecek ama kim yenecek bilmiyorum. Ya tek farklı.
Aa dur sen Erman Toroğlu gibi oldun.
Tek farklı.
Tek fark. Şey maç, çatır çatır bir maç olacak.
Bu eyyam... Apo abi bu eyyam yorum oldu be.
bir sıfır Beşiktaş diyeyim o zaman.
Oo.
E ne yapayım abi?
Peki.